Bana kızmayın. Kızarsanız da fark etmez. Benim görevim size hadis-i şerifleri aktarmak. Benim görevim size Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışını, emirlerini, yasaklarını aktarmak. Bıyık ve sakalla alakalı İslam'ın bakış açısını ulaştırmak. Neden kanaatimce bu çok önemlidir? Çünkü bugün maalesef camilerde anlatılmayan bir husus haline gelmiştir. Niye? Çünkü hocaların sakalı yok. Nasıl anlatacak? Cemaat der ki bir dakika, bir dakika, önce kendin bırak diyecek. O da orada sohbet bitecek. Bazı vesilelerle belki anlatmışızdır. Yine paylaşmamızda fayda vardır inşallah. Bir düğün merasimi vesilesiyle bir sohbete katılmıştık. Düğün de bitti, sonra bir yerde oturuyoruz. Çay may içiyoruz. Oraya da hoca efendiler gelmişler. Orada şimdi biri birinden söz alıp oradan buradan bahsediyorlar. Hadisten, sünnetten, faziletten, dünyadan, siyasetten, her taraftan anlatıyorlar. Bir sürü hoca var düğünden sonrasında. Kalabalık bir ortam, bir halka haline gelmişiz. O şekilde sohbet ediliyor. Biz de misafir şeklinde kenardan dinliyoruz. Çünkü konuşan çok. Konuşanın çok olduğu yerde sükût etmek de sünnettendir. Şimdi oradan bir hoca efendi anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Birisi oradan dedi ki bir dakika hocam. Tam bir boşluğu bulup o anda. Herkes tam susuyor, susmuş hocayı dinlerken o da bir dakika deyip tam da hocanın yanında oturuyor. Bir dakika deyip orada insanların dikkatini çekince herkes ona baktı. Biz de Allah Allah acaba ne oldu dedik. Bir şey mi var acaba hani? Hocam dedi şu cebinizde bir şey görünüyor, alabilir miyim dedi. Dedi ve aldı. Gömlek giymiş, hiç dikkatimi de çekmemişti. Gömleğinin içerisinde bir Marlboro paketi sigara var. Marlboro markasını da hatırlıyorum. Bu dedi sigara mı dedi hocam? Bu markasının da sigaranın acaba hükmü nedir diye sorunca adam artık sustu. Morali bozuldu, sükût etti artık. O da sükût edenler kafilesine, bizim kafileye katıldı. Çünkü konuşacak şeyi kalmadı artık yani. Şimdi öyleyse bu sakal noktasında da maalesef gerçekten bugün unutulmuş olan, unutulmamış da aslında herkes biliyor da, sünnet noktasında terk edilmiş olan, üzerinde katliamların yapıldığı felaket bir olay gerçekten. Başka bir şekilde ifade edemiyorum. Allah'tan korkmak gerekir. Allah'a sığınmak gerekir muhterem kardeşlerim. Bakın özellikle burada İslam'ı insanlara anlatan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varisi olduğunu iddia eden, kim onun varisleri? İslam'ı insanlara anlatanlar, bilgi sahibi olduğunu söyleyenler, hafızlar, hadisçiler, fıkıhçılar, ilahiyatçılar, hocalar, alimler, fakihler kendilerince. Ama yüzlerinde sakal yok.
Yani ben kardeşime, abime sakalsız olunca dua ederim, hatırlatırım, tavsiye ederim ama içimden geleni gizleyemem. Hoca efendi olduğunu söyleyip sakalına cilet vurup Allah'ın Resulüne ve dolayısıyla Allah'a muhalefet eden bir hocaya da vallahi buğz ederim. Muhabbet duyamam. Sen çıkacaksın, Allah'tan bahsedeceksin, Resulünden bahsedeceksin, siyeri anlatacaksın, gözyaşı dökeceksin ama haram işleyeceksin. Olacak bir şey değil ki. Olacak bir şey değil. Şurada bir risale var. Bakın elimizde. Zekeriya el-Kandehlevi'nin yazmış olduğu bir risale. Küçük bir risale altında e, şeklinde insanlara takdim edilmiş. Bu risaleyi okumanızı gerçekten tavsiye ederim. Özellikle sakalsız kardeşlerim. Bu risaleyi okuduktan sonra kesinlikle ve kesinlikle sakal bırakacağınızı ümit ediyorum. Hatta emin olduğumu söyleyebilirim. Çünkü bırakmazsanız eğer gerçekten orada bir maraz var demektir. Şu risaleyi alın. Kardeşlerimiz çoğaltmak istiyorsa talebe arkadaşlarımız çoğaltsınlar. İnsanlar bunu okuması için vesile olsunlar inşallah, onlar da okusunlar. Onların sakal bırakmasına vesile olursanız siz de inşallah mükafat sahibi olursunuz. Vücubu İ'fa'ul Lihye isimli bu eseri tercüme edilmiş. Gerçekten küçük fakat çok önemli bir eserdir muhterem kardeşlerim. Sakal bırakmanın önemiyle alakalı bakın birkaç hadis-i şerif okuyalım buradan. Hepsini okumayacağım. Siz hepsini okuyun inşallah. Fakat ben maddeler halinde bazı şeyleri paylaşacağım sizinle. Sakalın uzatılması, bıyıkların kısaltılması ile alakalı hadis-i şerifler. Buhari İbni Ömer'den: bıyıklarınızı kısaltın, sakallarınızı uzatın. Müslim Ebu Hureyre'den: bıyıklarınızı kesin, sakallarınızı salın, mecusilere benzemeyin. Ateşe tapanlar. Tahavi'de Hazreti Enes radıyallahu anh'tan: bıyıklarınızı kısaltın, sakallarınızı uzatın, Yahudilere benzemeyin. Ben demiyorum vallahi. Ümmeti olduğunu söylediğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Ben sadece okuyorum hadis-i şerifleri. O diyor yani. Sakallarınızı uzatın, bıyıklarınızı kısaltın, Yahudilere, mecusilere, ateşe tapanlara, kafirlere benzemeyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki sakalın uzatılması, bıyığın kısaltılması İslam'da önemli bir vecibedir. Bazı sünnetler vardır ki uygulaması vaciptir. Yani terk edildiğinde haram işlemiş olursun. Sakal da bunlardan bir tanesidir. İşte bu eserde bunu delilleriyle okuyabileceksin. Ben hepsini şimdi sana aktarmam mümkün değildir. Ölçü olarak mezheplerde değişik görüşler vardır. Fakat sünnete uygun olabilmesi için bıyıkların kısaltılması, hatta derinin görünebileceği şekilde kısaltılması sünnettendir. Hanefi mezhebi de bu görüşü taşımaktadır. Elin avucunu doldurunca tutabilecek kadar da sakal uzatmak sünnete uygun bir sakaldır.
Kökünden kazımak ciletle dört mezhebin dördüne göre de haramdır. Hiçbirisi başka bir fikir üretmemiş. Hanefi mezhebi de, Şafii mezhebi de, Maliki mezhebi de, Hanbeli mezhebinde de sakalın kesilmesiyle alakalı bir cevaz yoktur. Hepsinde de ayetlerden, hadislerden yola çıkarak haram olduğu ispat edilmiştir, söylenilmiştir muhterem kardeşim. Hanımefendiler de bunu özellikle dinlesinler. Niye? Bizim sakalla alakamız yok demesinler. Çok alakanız var, ben biliyorum. Çünkü birçok gelen şikayetlerde ya hanım olarak ya da anne olarak çocuğunun, kocasının sakal bırakmasına engel olmaktadır. Allah'tan kork, cehenneme gidersin vallahi. Engel olma. Zalim olursun. Zalim. Zalim olmaktan sakın, Allah'tan kork. Asla öyle bir şey yapma. Demek ki kadınlar da ilgilendiriyor bu husus. Bilakis kocan sakalını kesiyorsa, oğlun sakalını tıraş ediyorsa ciletle, sen ona müdahale et. Yahu sen benim gibi kadın mısın yoksa adam mısın de neden kesiyorsun? Sen ona bak. Senin meselen o. İslam noktada nasihat et. Şimdi tabii ki bazı cemaatler, bazı kişiler, bazı akıllılar kendilerince ya tamam işte o zaman biz de haram işlememiş oluruz. Benim ilk muhatabım bakın hoca efendiler. Siz de muhatabımsınız ama onlar özellikle benim muhataplarım. Onlar dikkat etmesi gerekiyor. O zaman tamam jilet vurmayalım da makineyle şöyle bir üç günlük tıraş. Üç günlük tıraş kafir adetidir. Senin olamaz. Bugün batıda, batıda şu yaşadığımız Almanya'da buna dahil gerçekten üç günlük o batan sakal şekli modadır tekrar. Gavur adetidir yani. Müslümanın adeti olamaz. Şimdi haram işlediğini biliyorsun. Bak diyor ki haramdan kurtarıyoruz diyor. Bari şöyle makineyle niçin yapıyorsun o zaman? Vallahi bir gerekçesi var. Eğer zaruret yoksa, bazı zaruretler olabilir. Özel görevli, özel işte insanlar olabilir. Onlara başka. Zaruretler biliyorsunuz haramları mubah, haramların işlenilmesinde onu haram saymazlar. Onlar başka bir durumdur. Fakat haram işlediğini biliyor, hevasına uyduğu için aynaya baktığında sakallı kendisini beğenmediği için onu makineyle üç günlük hale getiriyor. O zaman sen affedersin peygamberi görünce beğenmeyecek miydin? Peygamber sakalı vardı, gürdü. Eliyle rahatlıkla hayatının her döneminde tutulacak şekildeydi. Hazreti Adem, ilk insan, ilk peygamber yaratılan. Hazreti Adem'den son peygambere kadar sayılarını Allah'ın bildiği yüz on dört bin hiçbir peygamberin hiçbirisi sakalsız değildi.
Ashab-ı kiramın hiçbirisi sakalsız değildi. Evliyadan hiçbir insan sakalsız değildi. Salihlerin hiçbirisi sakalsız değildi. Yol belli yani. Öyleyse üç yaparım haramdan kurtarırım şeklinde kendilerini kandırmalar gerçekten uygun değildir muhterem kardeşlerim. Bakın bir rivayet paylaşayım sizinle, mütevatir olan bir rivayet. Yani yalan ve yanlış olması asla mümkün olmayan bir cemaat tarafından aktarılmış bir rivayet, mütevatir. İnkarı mümkün olmayan bir rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davet yıllarında, elçi yıllarında mektuplar yazıyordu biliyorsunuz. İran'a, Kisra'ya, şuraya buraya da mektuplar yazıyordu. Kisra'ya da böyle bir mektup göndermişti. O da mektubu getiren Hurafe'nin oğlu Abdullah'tan mektubu aldı, sinirlendi, öfkelendi, kötü davrandı. Mektubu yırttı. Hatta oradaki uzantısı olan Yemen valisi Bazan'a yazarak dedi ki oradan iki tane kuvvetli birkaç kişi gönder. Şu bana mektup yazma cüreti gösteren, İslam diye bir şey uydurmuş, davet eden adamı tutuklayın bana getirin dedi. Peygamberi tutuklayacak, akıllı kendince ona gönderecek. Şimdi oradan iki tane Bahreyn isimli kendi cengaverlerinden, özel elemanlarından, özel timlerinden iki kişiyi seçtiler. Bunları Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gönderdiler. Birisi Bahreyn isimli birisi, biri de Farslı biri, iki özel eleman. Bunlar Medine'ye geldiler. Medine'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidine uğradılar. Orada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiler. Önüne oturdular. Onun önüne geldiklerinde tipleri şu şekilde aktarılıyor. Cemaat orada ashab-ı kiram olduğu için hepsi diyorlar ki o kişilerin yüzleri şu şekildeydi. Bıyıkları vardı, sakalları kesilmişti, tam tıraş edilmişti. Bu şekilde geldiler. Yani bugünün toplumunun insanı gibi, erkekleri gibi. Bu şekilde gelip Allah Resulü'nün önüne oturunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elçilere hep iyi davranan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara dediği ilk söz şu oldu. Yazıklar olsun size. Bu ne çirkin yüz. Size böyle olmanızı kim emretti dedi. Allah Resulü diyor bunu. Bu nasıl bir tip dedi yani. Bunu siz nereden aldınız? Kimin emri, neyin uygulaması? Deyince onlar da dediler ki bize bunu Rabbimiz emretti. Kisra'yı kastediyorlar. Yani devlet başkanımız, liderimiz bize bu emir ondan geliyor. Sakalını keseceksin, bıyığını uzatacaksın. Bu devlette, bu toplumda, bu kültürdeki anlayış, onun anlayışı bu dedi. Bu ne çirkin bir anlayış. Bu ne çirkin bir davranış. Dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sonra çok önemli mübarek sakalını eline aldı ve dedi ki benim Rabbim de bana bunu emrediyor dedi. Ve bunu mütevatir olan bu hadis-i şerifi ashab-ı kiram bize bu şekilde aktarıyorlar muhterem kardeşlerim. Sakalsız, bıyıkla veyahut da bıyığını da tıraş etmiş fark etmez. Veyahut da bıyığını belirli bir modaya uymak için sağından solundan almış veyahut da sağını solunu uzatmış bin bir türlü bıyık şekli var.
Bu şekilde Allah Resulü'nün huzuruna giren insanlara Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davranışı, onlara sözleri işte bu şekilde açık. Şimdi onların ama dini, onların kültürü, milleti belli. E peki biz Müslümanlar olarak, özellikle tekrar tekrar altını çiziyorum, din adamları olarak, hocalar olarak, hafızlar olarak, hafızlar zaten tam işi çığırından çıkardı. Şu internet ortamında paylaşıyorlar durmadan. Hafızlık olabilmesi için sakalın sanki kesilmesi farzmış gibi haşa gösteriyorlar. Sakallı hafız yok ya. Yok yani, sakallı hafız yok. Hepsi sakalsız. Görebildiğimiz birçoğusu maalesef, büyük çoğunluğu sakalsız. Allah'ın kitabını ezberlemiş, insanlara Allah'ın kitabını okuyacak, hayatının her anında Allah'ın ve Resulünün emrine muhalefet ediyor sakalını keserek. Öyleyse dikkat edilmesi gereken hususlar muhterem kardeşlerim. Bunlara dikkat edeceğiz inşallah. Sakalı anmadan süslenme, güzelleşme noktasında bunları hatırlatmadan geçmek istemedim. Son olarak şununla bitirelim biiznillahü teala, vaktimizin dolduğunu biliyorum. En çok, en yaygın maalesef işte dini alanda otorite olduğunu söyleyen, bu işleri iyi anladığını söyleyenlerin en çok ortaya attıkları peygambere hakaretvari bir söz vardır. O da nedir? Allah muhafaza buyursun, bu tehlikedir aslında. Yani hatalı olduğunu, günahkar olduğunu bilip yapması başka bir şey, bu sözlerle sakalı terk etmesi başka bir cürüm. Ne diyorlar? Ya o alakası yok İslami bir adetle, şiarla. Arap adetiydi o gün. Arap adeti olduğu için, Allah Resulü de Arap olduğu için sakalı da vardı diyorlar. Cübbeyi de, sarığı da, sakalı da hepsini de bu şekilde sayıyorlar. Ve bunu insanlara, milyonlara televizyon kanallarında çıkıp bu şekilde anlatıyor adam. Hoca olarak. Allah muhafaza buyursun. Ne büyük hakaret peygambere. Ne büyük hakaret, ne büyük iftira peygambere. Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü Araplardan da evet. Fakat Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Arapların cahiliye adetinden olan bütün yanlış davranışları kaldırmadı mı? Onları yok etmedi mi? Onlara karşı savaş ilan etmedi mi? Arapların en kötü adetlerinden birisi mesela kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek değil miydi? Allah Resulü çocuklarını diri diri toprağa mı gömdü? Ahmak! Arap adeti diyorsun sakala. Allah'tan korkmayarak. Peygambere büyük bir hakaret yani. Peygambere büyük bir iftira. Kabe'nin etrafını çıplak tavaf etmek Arap adeti, cahiliye adeti değil miydi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kabe'yi çıplak mı tavaf etti?
Örnekleri çoğaltabiliriz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a onun konuştuğu vahye dayanır dediği Allah'ın Necim suresinde böyle bir hakarette bulunmak gerçekten affedilebilir, müsamahakar davranışla karşılaşabilir, e, karşılanması gereken bir davranış, bir söz değildir. Dikkat edilmesi gereken husustur. İlgi duyan, ilgi duyması gereken bu marazı olan kardeşlerimiz özellikle inşallah bunu vermem. Elimde bir nüshası var sadece, fakat arkadaşlarımız çoğaltabilirler. Bu şekilde inşallah kardeşlerimize ulaştırabiliriz. Rabbim hayatımızın tüm alanlarında olduğu gibi bugün işlediğimiz alanlarda da evimizin içerisinde yaşadığımız tüm şubelerinde, tüm bölümlerinde, def-i hacet bölümlerinde olsun, giyinmemizde, kuşanmamızda, süslenmemizde, güzellik anlayışımızda olsun, sünnete uygun bir hayat tarzı yaşayabilmemizi nasip ve müyesser eylesin. Unutmayalım ki Müslüman erkeğin en güzeli Resulullah'ın sünnetine uygun olanı yüzdür, şekildir. Kadının da en güzeli İslam'ın şiarına uygun tesettürdür. Bunun ötesinde olan hepsi bugünün moda anlayışına göre güzel olsa dahi İslam'a göre, bize göre çirkindir, güzel değildir. O şekilde bilinmesi gerekir inşallah. Rabbim bizlere de en güzelini, sünnete en uygununu yaşamayı nasip eylesin. Amin.